Dünyanın en kötü saçıyla evet, set vlog'a hoş geldiniz.
Set vloguma hoş geldiniz.
Caner. Caner.
Oğlum siz niye düzgün hareketler?
Set vlog değil oğlum ama. <laughs> Kanka hasta olarak da başlamazsın vloga ya. Aslanım ya. Beni Ankara'larda yalnız bırakmıyor değil mi? Hasta oldum çok kötüyüm ya. Ne yaptık? An- Ankara'dayız. İstanbul'a döneceğiz. Yarın set var.
Benim söylediğim şeyleri tekrarla. Onlar kesti açacağım. Şimdi otobüsü bekliyoruz.
Şimdi otobüs bekliyoruz. <laughs> Yarın saat 10'da set var. 8'de İstanbul'da olacağım. Nasıl yetişeceğim? Nasıl uykumu alacağım bilmiyorum. Çok kötüyüm ama ya. Çok yorgunum gözlere bak.
Arkadaşlar kameraya daha yeni alışmaya çalışıyorum.
Otobüs geldi. Ben gidiyorum. İstanbul beni bekliyor. Burak Apak geliyor. Caner rahat mısın?
Burası çok dar ama dur bakayım bir şey deneyeceğim.
Uzattım. Caner. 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 Arkadaşlar. Caner. Yetmez. Ami. Arkadaşlar çok sıkıldım ya. Sette. Bir gün. Ben buraya nasıl geldim? Neden geldim? Niçin geldim?
Bilmiyorum.
Çok efendi duruyorum lan ben böyle giyinince. Komik mi?
Evet. Çok komik.
Olduk harbi efendi.
Paraları saymakla derdim.
Caner.
Oğlum siz niye düzgün hareketler sergilemiyorsunuz ya?
Kafayı yedik.
Oğlum sakin ol lan.
Yok.
Golüm gibi var. Hayır a- lan altına kalkacağım ben.
Siparişim yola çıkmış. Yola yola. Yedik. <laughs> Yarım saate gelmez o. Setteyiz.
Bak şimdi kanka. Bir tane TikTok'ta efekt var ya şu e, neydi lan? Chill efekti.
Evet.
Onu kanka böyle hepimiz sırayla geçiş yaparak deneyeceğiz. Onu denediğimiz zaman güzel bir şey çıkabilir belki.
Flash açıldı flash. Efe!
Bir şey söyleyeceğim.
Tam bir...
Hareket mi ediyor lan bu? Daha etmiyor. Oğlum nasıl kuru yemişçi lan burası?
Oğlum
İki tane kısa Mr. Light. Lan sigara satmıyoruz kardeş. Nasıl kuru yemişsin lan bura?
Yine şey yapsana.
Evet arkadaşlar bu kamera kim açtıysa doğru.
Evet geldi herif.
Evet arkadaşlar bu kamerayı kim açtıysa doğru açmış. Evet arkadaşlar bu kamera kim açtıysa doğru.
Adam moda ikonu ya. Nasıl? Aslanım ya.
Oo bak hareketleri de hareketleri de yapıyor yani böyle.
Aa çıktı bizim duş. Sinirli misin kanka ya?
Çok sinirlendim ben şu anda. Çok sinirlendim şu an.
Efe, e, durum değerlendirmesi alabilir miyim? Bunlar niye sinirleniyor?
Ee,
Aha. Görüyoruz değil mi? Görüyoruz.
Bizden kızlardan kimse var mı diye genelde sizin oraya geliyor ya.
Yok. Caner ne düşünüyorsun? Can. Kalıyormuşuz. Caner ne yapıyorsun? Günaydın. Günaydın. Nereye? Sete. Beklemiyorlar beni. Caner kombinin kaç para?
Üstümdekini e, arkadaşımdan çaldım. Böyle heyecan hediye etti. 5 lira falandır. Ayakkabılarımı bir şeyden e, Jordan diye bir eleman verdi abi. Çoraplarımı ablamdan çaldım. Çamaşırım Jackson's 6500 TL. Total 36 lira.
36 teşekkürler.
Ee, şöyle bir değerlendirme yapacağım. Beğendim eşofmanını. Fakat bu eşofmanın anlamı beyaz çanta olmamış.
Ee, bu arada şey e, Kelo, Kelo olan jenerik müziği.
Ha takımlar
İyi günler. Abi kaç para?
Kardeş,
Takside.
Nereye?
kardeş sigara satmıyor. Nasıl kuru yemişsin lan bura?
Bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon gel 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 gel.
Aksoy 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 gel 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 gel.
Sete gireceğiz ne düşünüyorsun?
Konsantrasyon, heyecan dorukta. Full odak.
Sen canım.
Of.
Toprağım.
Hairstyles ya.
Harry Styles ya.
Abi bir şey peki. Ne abi? One Direction niye dağıldı abi?
Öyle olması gerek.
İlk defa, ilk defa, ilk defa burada duyduğumuz açıklamalar Hairstyles'te.
Teşekkür ederiz. Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Çok çok şey var ya. Çok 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 ne neyiz?
Çok mu çok mu abi?
Bir dakika bir dakika.
Çok
Çok mu çok mu abi?
Oğlum tam mavi lan.
Ben böyle okuyorum C'ni. Evet arkadaşlar bu yazıyı kim yazdıysa doğru yazmış.
Sana da teşekkür ediyorum kanat.
Tamam tamam.
Rengi benziyor onun saçına bu
Çektim onu.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Onun alakası yok.
Oğlum ne alakası var canım? Mesela bunun olayı nedir?
Hayır canım.
Efe!
Evet arkadaşlar. Ya hocamız burada.
Hocam. Ne olacak böyle?
Hocam.
Hocam böyle hocalarımız ölmeye devam ederse biz ne yapacağız?
Siz
Bizi kim üniversiteye hazırlayacak hocam?
özledim hocam.
Hocam bizi kim üniversiteye hazırlayacak?
Kendine gel. Melih kendine.
Nasılsınız?
İyiyim efendim sen nasılsınız?
Önemli bir sohbet dönüyor şu an.
Uykunu uyandım.
Ne sohbeti var burada?
Ne oluyor burada ya?
Burada her an her şey olur.
Sakin ol. Her an her şey olabilir abi.
Anladın mı?
Sen, siz Caner Topçu?
Evet. Bak burnum şöyle alttan baktıktan şeye benziyor, Scream'e benziyor.